O zaman ne diyeceğiz? Ben yaparsam olur. Bu ilke çok önemli.
Evet.
İşte gençlerimize bunu uygulattırmalıyız. Dikkat edin bakın, her şeyi yapmaktan kaçınıyor gençler. Yapamam diyor.
Evet.
Yapamam.
Benim oğlumda var mesela.
Ama bunun nedeni biraz aileden kaynaklı bence.
Tabii ki çocukların suçu yok.
Bizlerden kaynaklı.
Şöyle, şimdi bilmeden o sıfır üç döneminden itibaren biz çocukları sorumluluk bilinciyle değil de rahatlatarak yetiştiriyoruz. Yani okula gidiyor, çocuk dersini çalışsın, başka bir şey yapmasın. Aman aman ben çektim, çocuğum çekmesin. E daha çok küçük, şimdi ona kıyamam. Gibi gibi, hatta ve hatta çocuk küçük yaştan itibaren yemeğini yemiyorsa yazık, zayıf diye biz ağzına besliyoruz. İşte bunlar çocuğun doğal halinden uzaklaşmasına sebep oluyor. E bu sefer ne oluyor? Belirli bir yaşa gelince yap diyoruz, yapmıyor. Bu sefer komutlar başlıyor. Odanı topla, kıyafetlerini topla, dersini çalış. Bunlar rutin, bizim sürekli çocuklara tekrarımız. Çocuk bıkıyor. Bu sefer hiç sallamıyor. Buradan giriyor, buradan çıkıyor.